Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, feya ibadallah, ittakullaha ve ati'u, innallaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. Sadakallahul azim. Allah'ın inayeti, lütfu, Cuma'nın huzuru ve bereketi hepimizin üzerine olsun. Cumamız mübarek olsun. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Namazı dosdoğru kılın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden her ne iyilik yaparsanız mükafatını Allah'ın yanında bulacaksınız. Çünkü Allah bütün yaptıklarınızı görmektedir. Aziz kardeşlerim, Rabbimizin bize lütfettiği her nimetin kendine has bir şükrü vardır. Zenginlik nimetinin şükrü de zekat ve sadaka vermek ve infakta bulunmaktır. Zekat ve infak Cenab-ı Hakk'ın bize emanet ettiği mal ve servetin ihtiyaç sahipleriyle paylaşmaktır. Kimsesizleri, yetim ve öksüzleri koruyup gözetmek, zenginle fakir arasında gönül köprüleri kurmaktır. Malımızı ihtiyaç sahiplerinin haklarından arındırmak ve bereketlendirmektir. Şefkat ve merhameti yüklenmek, kin ve haset ateşini söndürmektir. Cimrilik hastalığından korunmak, cömertlik erdemine kavuşmaktır. Hırs ve tamah girdabından kurtulmak, kanaatkar ve diğerkam bir ruha sahip olmaktır. Hasılı mal ve servetin gerçek sahibini idrak etmek, kulluk bilincini diri tutmaktır. Değerli Müslümanlar, İnsanlığın bugün belki de tarihinin hiçbir döneminde olmadığı kadar huzur ve mutluluğa, sevgi ve saygıya, dostluk ve barışa, yardımlaşma ve paylaşmaya hasret olduğu aşikardır. İşte dünyayı bu erdemlere ve hasret kalınan huzura, adaletli bir gelir dağılımına kavuşturacak olan İslam'ın hayat yüklü mesajlarıdır. Efendimizin bize öğrettiği zekat ve infak ahlakı yardımlaşma, dayanışma ve paylaşma anlayışıdır. Kıymetli kardeşlerim, öyleyse geliniz hep birlikte bu kutlu ayda sahipsiz olmadıklarını hissettirmek için yanı başımızdaki ve uzağımızdaki yetim, kimsesiz, himayesiz ve yuvasız yavrularımıza gönüllerimizi, ellerimizi ve sofralarımızı açalım. Zekat ve fitrelerimizi vakit kaybetmeden verelim. İnfakta ve yardımda bulunmayı, paylaşmayı kendimize şiar edinelim. Zekatımızı, fitrelerimizi verirken, infakta bulunurken insanları incitmeyelim, rencide etmeyelim. Gelin her bir vesileyi gönül yapmak ve gönüller kazanmak için fırsat bilelim. Geliniz dünyada sahip olduklarımızı ebedi kazanca dönüştürelim. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.